Efendim duyuyor musunuz bizi efendim?
Alo. Alo.
Buyurun efendim.
Benim sorum öyle değildi de benim sorum hocama, ben bir ikinci evlilik yaptım. Hanım öldü, ikinci evlilik yaptım.
Evet.
Bu kadın benden yüklü para aldı.
İlk eşiniz, ilk eşiniz vefat mı etti efendim?
on sene bela, on sene be,
İlk...
eşim vefat etti, ikinci bir evlilik yaptım.
Evet, evet.
Bundan on sene boyuna benden gitti, geldi, kaçtı, gitti, geldi ve benden para çekti. Şimdi ben bunu boşamadım, gitti boşandım diyerek bu evlilik yaptı.
Siz boşam, siz peki resmi nikah kıymış mıydınız?
Yani benim, efendim, imam nikahlı.
Ha, resmi nikahınız yoktu.
Evet.
Sonra başkasıyla evlendi.
Burada, bu da gitti başkasıyla evlendi. Ben boşamadım. Hala da boşamadım. Bu beni yiyip bitiriyor. Bunu ne yapmam lazım? Hocamdan bunun cevabını istiyorum.
<laughs> Evet hocam.
Şimdi <clears throat> ya hakim boşar ya da erkeğin kendisi boşar. Hakim yoksa orada. Burada hakim yok. Nedir? Kanuni bir nikah değil, dini bir nikah kıyılmış. Dini nikah e, ayrılmakla, yani bir insanın, bu kadın şöyle bir boşama talep edebilir ancak, e, aile büyüklerine, hakemlere der ki bu bana şiddet uyguluyor, varsa böyle bir şey, bu bana şunu yapıyor falan, böyle haklı sebep varsa boşama talep edebilir. Orada bir meclis kurulabilir, ulema meclisi gibi. Bunun ancak öyle boşanması mümkün olabilir. Bunun dışında kadının böyle bir ben gidiyorum diyerek gitme hakkı yok. Erkek boşamadıktan sonra da boşama hakkı onun şu anda zaten.
Evet, evet.
Kadın boşanmış olmaz. Boşanmayan bir kadının bir başka insanla evlenmesi de haram olur.
Evet, yabancı mı, e, Türk vatandaşı?
Hayır hayır, bu Erzincanlı. E, ben, ben bir de şöyle demek istiyorum.
Allah Allah.
Ben bunu boşamadım, boşamak da istemiyorum. Herhangi bir kavgamız mavgamız yok. Sadece bu kadın yalan makinesi, yalanla bir hayat sürdürüyor.
Şimdi benim
Ya abi bir sürü paranı yemiş, yalan söylüyor. Niye boşamıyorsun?
niye bu? Ay ben de onu diyecektim hocam şimdi.
Boşa da git.
Hocam ben boşamak, yani boşanacak bir şey bulamıyorum. Bu yalanla dalga dalavereye hayat yürütüyor. Şu anda da ev gitti, evlendi, yine boşamak istemiyorum. Bunun konuda suçlu olabilir miyim Allah indinde?
O zaten evlenmiş. Bu bir boşanma sebebi. Sen artık ondan niye evli? Evli değilsin ki. O zani, zinakar. Sen niye onunla evli kalasın?
Hocam peki e, boşamadığım müddetçe bu Allah indinde günah işlemiyor mu?
O günah işliyor, günahkar oluyor. Sen de günaha giriyorsun.
Böyle bir kadına nikahında tutarak.
Aslında siz onu ha, aynen
Sen ona ceza olsun diye boşamıyorsun.
Aynen öyle hocam, bir de
intikam almak için.
Ceza olsun.
beni bu Erzincan ufak bir yer.
Abi ceza, cezası mezası kalmamış ki, bu iş bitmiş zaten yani.
Hocam bu Erzincan ufak bir yer.
He.
Evlenen insan da burada gözümün önünde.
Tamam.
Şeytan bir sürü vesvese verip ben bundan ne yapmam lazım?
Sen boş, ben onu boşadım demen lazım. Boşa, boşayacaksın, ayrılacaksın. Varsa alacağın tahsil edeceksin. Ma
Nasıl alacağım, tahsil edeceğim? Yalan makinesi.
e, yalan makinesi onu işini sağlama bağlayacaktın. Niye parayı yiyen bir kadınla evlendin? Çoluk çocuğunu dinlemedin mi?
Ya bunun çevresi çok düzgün. Kendisi de kapalı, siyah çarşafta Allah buna öyle bir bela verir ki sürüne.
<laughs> Neyse. <laughs> E, peki. E, yani biraz istişare etmek lazım. Böyle maalesef ikinci evliliklerde erkekler acele ediyorlar. E, evlilik hakkınız doğru ama çok görüyoruz böyle aldatılan, parası yenen erkekleri.
Hocam, hocam bir şey daha söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Biz burada Erzincan e, Diyanet'e gitti, fetva bölümüne gitti. Bir kadın hoca, bir erkek hoca. E, bunlar dedi ki yapamazsın, edemezsin. Bir de bu devletten para alıyordu. Gittim şikayet ettim. Benden evlendiği zaman bir dul kızım var diyor. Maaşı böler diye e, nikah kıymadı.
Evet.
Müftülük de dedi ki senin bu aldığın para zehir zukumdur dedi ya. Adamın bir şeye, benim bir şeye ihtiyacım yok. Her şey yerli yerinde.
Kim alıyor parayı, kadın mı?
Kadın kendisi alıyor. Ben hapiste verene eve ekmek getirdi. O ekmeği bile ben evime koymadım.
Tabii. E zaten dev, seni aldatıyor, devleti de aldatmış. Dolandırıcı. Allah ıslah etsin. Sen ondan kurtul, kurtul. Derdini taşıma üzerinde. Bir an önce at, at kafandan.
Oldu hocam. Kafam beynim gece gündüz kendimi yiyorum.
Allah emanet ol. Yeme, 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 hiç gerek yok.
Hayır, hiç gerek yok ya.
Bir an önce kurtul o dertten.
O.
Allah yardımcın olsun.
Amin. Hürmetler hocam.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.
Erzincan'a selamlar efendim. Hayırlı günler. Bir izleyicimiz isminin verilmesini istemiyor. Selamünaleyküm hocam. Çocuğumun kötü bir huyu vardı. Bırakırsa bir kan akıtacağım dedim. Çocuğum şimdi yurt dışında, bırakıp bırakmadığından emin değilim. Ama yine de bu adak mıdır? Bir şey kesersem yiyebilir miyiz demiş. Allah'a emanet olun demiş hocam.
Adak, adaktır kestiğinde kendi ve e, usul furu dediğimiz ana babası, dedesi, ninesi, torunları, e, evlatları yiyemez. Adaktır. Bence kurbanını kessin ve dağıtsın.
Evet, şimdi ekibimizden e, İrem Sude mikrofonumuzu halka uzattı ve uğursuzluğa inanır mısınız diye sordu. Bakalım ne cevap aldı.
Uğursuzluğa inanır mısınız?
Galiba evet, inanıyorum. Yani eşimin başına geldiklerin, geldiklerden sonra inanıyorum, öyle söyleyeyim.
Yani neler geldi eşinizin başına?
Yani uğursuzluk gelmedi de.
Uğursuzluk gelmedi. Elini attığı her işte başka bir şey çıkıyor aslında.
Olmaz Şeyler olur, olura dönüyor.
O yüzden. Olura dönüyor, evet.
Peki uğurlu gün sayınız var mı?
Yok.
Yok, inanmıyorum.
Ee, uğursuzluğa inanmıyorsanız gün ve sayınız da yoktur herhalde.
Yani sayı tutmuyorum, evet.
Tamam. Uğursuzluğa, nazara inanır mısınız?
Evet, inanırım, yani kolyemden belli olacağı <laughs> üzere inanıyorum. Ee, kem göze de inanıyorum. Nazara da inanıyorum. Bence var.
Ben de inanıyorum kesinlikle. Benim de kolyemden belli <laughs> olduğu üzere bu tarz konulara da ilgiliyim zaten.
O zaman sizin uğurlu gün sayınız vardır diye düşünüyorum.
yetmiş sekiz her yerde karşıma çıkıyor. Nedense bilmiyorum. Nereye baksam yetmiş sekiz sayısını görüyorum. O yüzden yetmiş sekiz.
Ya benim e, rakam direkt beş. Her yerde kullanırım. beş. Benim hayat felsefem gibi bir şey oldu. beş. Gün olarak da çarşamba.
Uğursuzluğa inanır mısınız?
Yok. Uğursuzluk vardır, inanırım tabii ki.
Sizin için uğursuzluk var. Peki e, böyle inandığınız bir gün, sayı var mı?
Yok, öyle bir şey yok.
E, inanırım tabii ki de, şey çok var maalesef. Yani genelde her yerde de yok ama ara sıra evet inanırım.
Gün ve sayı var mı sizin için uğursuz bir gün, uğurlu bir gününüz ya da sayınız?
Tabii ki de evet, inanıyorum. Öyle günlerim de çok var, şükürler olsun.
Ya ben nazara kendimi bildim bileli inanmazdım. Bu bir sene içinde inandım kızım vefat ettikten sonra. O, sağ ol. Ondan sonra inanmaya başladım. Yoksa inanmıyordum. Yani diyordum her şey Allah'tan. Bu da Allah'tan geldi. Bu zaman bu yaşıma kadar inanmıyordum. Kızımın vefatından sonra inanmaya başladım. Bu geçen Kurban Bayramı'nda kızımla kendime aynı elbiseyi almıştım. Aynı giyindik. Bayramda nereye gitsek gelsek aynı giyinmişiz. Ay çok güzel olmuşsunuz. Çok çocuk çok tatlı olmuş. Nereye gitsek beğendiler, sevdiler. Bayramdan iki gün sonra çocuğum rahatsızlandı, vefat etti. Yani ondan sonra yani nazara inandım.
Uğursuzluğa inanmıyorum ama nazara inanıyorum.
Da, nazar değdi mi size daha önce?
Nazar hep değiyor. <laughs>
Uğursuz gün sayınız ya da uğurlu gün sayınız var mı?
Hiç ona dikkat etmedim ama öyle bir şeyim yok. O kadar da yani batıl inançlı değilim diyeyim ben size. Ama nazara inanıyorum.
Ya bence insan nasibinde ne yaşayacaksa onu yaşar. Çünkü uğursuzluk, uğurlu şeylere fazla hem dinimiz açısından pek inanmıyoruz. O yüzden ne gelirse Allah'tan gelir.
İnanırım.
Uğursuzluğa inanıyorsunuz.
Uğursuzluğa inanırım, nazara inanırım.
Ee, peki uğurlu gün sayınız var mı? Şu günde ben çok iyi oluyorum, şu günde kötü oluyorum ya da şu sayı benim için çok uğurlu, bana şans getiriyor dediğiniz bir şey.